Rast gelsin. Var mı bir şeyler? Rast gelsin bakalım. Patlayan yer orası mı abi? Dağıldı ha. Buralarda var mı?
Tamam, sağ ol.
Eyvallah, çok sağ ol. Değerli dostlar, halimiz yine balık hali. Balıktayız. Değerli komşum abim Levent abiyle birlikte. Kazıklı açıklarındayız. Akbük'ten çıktık yola. Geçen hafta burada bir balık çiftliğine bir tanker, büyük bir gemi çarpıyor. Bölgede yaklaşık 1 milyon tane çipra havuzdan kaçıyor. O yüzden denizde bayağı bir tekne var. Hava da çok güzel. İnsanlar balık peşinde. Ama bir rivayete göre ticari balıkçılar ağ atarak bu kaçan çipraları çoktan yakaladığı, bitirdiği yönünde ama deneyeceğiz şansımızı bakalım. Levent abi rast gelsin.
Sağ ol. Sana da rast gelsin. Vuruşlar başladı bak.
Vuruş var mı? Hadi bakalım. Alalım nasibimizi inşallah. Evet, yan teknede çipra antenli yakaladıklarının haberlerini alıyoruz. Bakalım darısı başımıza. Yemimiz mamun. Klasik üçlü iğne takımı kullanıyoruz. 50-75 gram 100 gram kurşunlarla yaklaşık 60 metreye, 56 metreye oltalarımızı indirdik bakalım. Evet, ilk balığımız geliyor. <clears throat> Levent abi. Levent abi nasıl vuruş? İyi bir balık diyor Levent abi. Biraz yaklaşıyorum. Hadi bakalım.
Kapatmıyor artık.
Bana da vuruş var bu arada. Ha?
Kapatmıyor yalnız.
Belli olmaz ya. Çipura, patlak göz, karagöz. Karagöz olur mu burada bilmiyorum ama olur.
İlk başta iyi kapattı da şimdi
Dur dur, gelir o.
bıraktı.
İyidir o, iyidir. Aynaladı. Çok güzel abi, çok güzel abi. <clears throat> İstavrit mi?
Herhalde.
Çok güzel azman bir istavrit. Harika bir balık.
Bıraktı iğneyi.
Bıraktı mı?
Aynen.
Abi çok güzel bir balık. Tebrik ederim.
Evet, şifre yaptık.
Göstersene şöyle bir.
İğnelerden kopan yok.
<laughs> Ama göstereceğim diye kaçırma tabii.
Kadir bir şey alsak olacakmış ha. Kova.
Evet, harika bir balık. İstavrit değil mi bu? İstavrit.
İstavrite benziyor.
İstavrit, istavrit.
Ama baba istavrit yani bayağı.
Çok güzel istavrit hem de.
Ama şeyde değil Kadir, dipte değildi.
Valla bende de mi var acaba ya?
Biraz orta su falan denemek lazım aslında burada ya.
Vardır tabii. Hadi arkası göre olacak abi. Evet, vuruşlarımız başladı. Bıraktı. Geliyor mu abi? Evet, Levent abim ikinci balığını tekneye almak üzere. Levent abi nedir?
Çok büyük değil ya Kadir.
Patlak göz.
Şunu da vuruyor.
<clears throat> Evet, heyecanla bekliyoruz. Evet, küçük bir ısparoz.
Bu yerler
Bunlar var demek ki, bunlar yiyor aşağıda. Ne yapacağım, bırakacağım mı?
bırakacağım ya. Onun temizlemesi.
Tabii canım, küçük zaten. Ama tabii ısparoz da fazla büyümüyor herhalde değil mi bildiğim kadarıyla?
Yok. Eşek isparozlar var ya. Bunlar.
Bir saniye, çok özür dilerim. Ne balık mı abi o? Bir dakika, kayıtta mıyız önce ona da bakalım. Heyecanlandım.
Kadir dana gibi geliyor. Ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Ver abi bana.
Ama bu hani zor olacak şeyle.
Bu ne olabilir? Ahtapot mu?
Ah, ahtapot olabilir.
Bir dakika, çok boşta olamayalım. Hah. Makineyle bir deneyebilir miyim ben? Bırak bir.
Dene. Çok zorluyor. Seninkine doğru gidiyor.
Nasıl? Bu balık abi.
Ver.
Oo, güzel. Ne bu ya? Bu ahtapot abi.
Sen olabilir. Ahtapotu nereye atalım? Şuraya atalım.
Nereye? Kapağı açarız.
Ne olur?
Kapağın içine atarız.
Vallahi Kadir çöp diyor.
Vatoz da olabilir. Oh, vatoz mu? Ne bu?
İp. Misine.
Evet, bizi heyecanlandıran misina, mercanlar, yosunlar. İğnelere dikkat et abi. Eline batmasın. Orada da iğne var çünkü galiba.
Bunlar. Mercanları görüyor musun? Ne güzel.
Mercanlar çok... Mercanlar sert değil mi?
Hı? Çok.
<clears throat> Denizi temizliyoruz arkadaşlar. İşte bunlar paragat artıkları. Denizin dibinde. Av yapmaya da devam ediyor bunlar belli bir süre. Değil mi? Ama heyecanlandırdı bizi. <laughs>
Ama şey diyor, çekmiyor, asılmıyor.
İşte ahtapot olabilir. Neyse hayırlısı. Ha?
Bakarız lazım.
Aynen. Evet, yan teknede çok iyi balıklar aldıklarını düşünüyoruz. Rast gelsin diyoruz arkadaşlarımıza ama bize de rast gelsin. Güzel bir karagöz. Güzel bir karagöz geldi oraya. Evet, Levent abi şov devam ediyor. Levent abi maşallahın var bugün. İyi mi? Büyük galiba.
Ay. Yani tut aman aman.
Tahmin ediyorum. Karagöz.
Evet, bıraktı yine gibi böyle.
Görüş yok.
Bıraktı mı?
Ama boşluk görmüyorum artık.
Yok, vuruyor vuruyor vuruyor.
Vurdu. Çok büyük bir şey değil.
Karagöz.
Ha.
Benim tahminim o yönde. Patlak göz. Güzel. Patlak göz varsa
Yavaş.
başka balıklar da olabilir. Evet. İnsanlar, hava da çok güzel. Herkes çok güzel av yapıyor. Küçük bir patlak göz olduğunu düşündüğüm bir balık. Belki de daha küçük bir şey.
Yolu ileri versene. Yol ver yol. Kendi kendine gider mi? Ulan kol versene kolu ileri.
Erkek mercan, patlak göz diyoruz biz burada bunlara. Rast gelsin. Ne olsun abi? Akşam tava yaparız, mangal yapmayız biz de. Levent abi şov devam ediyor. Güzel güzel.
Öncekinden
Güzel.
ama aşağısı bunlarla dolu.
Wow, bu varsa çipura da vardır işte, yakalıyor insanlar ya. Nasibimizi alacağız, gideceğiz. Bıraktı abi. Geldi mi?
Niye bırakıyor bunları böyle ya? Ha, ilk ben bırakmadım.
Benimki bayağı bıraktı da. Patlak göz mü? İyi mi? Yok, bırakmamış.
Küçük bir.
Ama hareket yok tabi. Erkek mercanlar. Erkek mercanlar çok erkek erkeğe takılıyorlar bunlar. Biraz bunların dişiye ihtiyaçları var.
Bizim alt popülasyonda böyle demek ki.
Öyle, ne yapacak bir şey yok.
Bak buradan gitmek hata mı yaptı acaba?
Levent abi güzel mi? Çipura olabilir mi?
Bak.
Vallahi mı?
Vallahi öyle gibi geliyor.
Abi çipraysa o zaman.
Oh bak nasıl vuruyor.
Çipraysa o zaman biz buradan gitmeyelim.
Bak bak. Kalamayı da hop.
Of of, aynaladı. Aynaladı. Çok güzel aynaladı. Abi çok güzel çipura bu. Çok güzel çipura bu. Çok güzel çipura bu. Tebrik ederim.
Ay Kadir.
Dur iğneden çıkar, yani iğneden çıkarmadan poz ver bir. Vay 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 vay. Vay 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 vay.
Gayet iyi.
Çok güzel boy. Güzel boy.
Porsiyon.
Porsiyonluk.
Aynen.
Ne hissediyorsun?
Vallahi süper geldi Kadir. Tasmalaya tasmalaya.
Kafa ata ata.
Ah kafa ata ata.
Onun keyfi başkadır.
Aynen öyle. Güzeldi.
Hadi arkası güre olacak inşallah. O zaman buralardayız daha.
Vallahi aynen deneyelim bence.
Denemeye devam. Zaten kayıyoruz.
Kayıyoruz.
Çapasızız. Tarıya tarıya gideceğiz.
Evet.
Hadi bakalım. Hadi rast gelsin.
Evet ya.
Kazıklı açıklarındayız. Çiftliklerden uzağız. Deniz çok güzel. Hava çok güzel. Bunun etkisiyle bir sürü av yapan tur tekneleri, ağ atanlar. Keyfimiz yerinde çok şükür. Hadi rast gelsin. Levent abinin bugün maşallahı var. Levent abi kaç tane oldu ya?
Sayamadım artık Kadir. Onu geçince.
Bizim daha iki. O da patlak göz. Ama umudumuz var.
Allah'tan Ege yok. Kaç puan oldu bir hesaplardık. <laughs> 3 puan, 5 puanlık mı?
Ama senin puanları genelde kırpıyor.
Aynen.
Güzel balık, çok güzel balık. Yani güzel, güzel boy.
Patlak.
Göster şöyle bir. Gerçi güneş arkadan geliyor ama olsun. Güzel. Hadi iki tane de antenli al var abi.
Sırada o mu var?
Yani. Siparişleri sana veriyorum artık.
Ben hala deniyorum. Ama umudumuz var. Olacak yani. Olmaması için bir neden yok. Ama keyfimiz yerinde çok şükür. Balık var da. Deminkinden herhalde. Isparoz gibi. Yani patlak göz gibi de değil ama yani. Şimdi patlak göz çıkar kesin. <laughs> Patlak göz. Ama büyük.
İyi canım biri.
Ha, bu mercan mı acaba? Yok, patlak göz değil mi? Patlak göz tarifesi ya. Biraz kalamayı kapatayım. Fena değil ama. Aynası göründü ama yandan almışız abi ondan.
Ha yok yok iyi ya.
Fena değil de.
İyi iyi.
Çipura değil mi bu?
Aynen. Daha ne olsun oğlum?
Evet. Kaba lidaki gibi daha çok. Ama limitte. Bir karış. Ha? Evet, aynısı bak. Demin kırmızı var ya. Onun arkasındakinin aynısı bu. Küçük ama en azından ara sıcak gibi. <laughs> Levent abiden Çipura Show.
Değil gitti ya.
Değil gibi mi? Olsun abi. Balık balıktır.
Patlak göz mü diyorsun?
Kafa atıyor, indiriyor aşağıya ama.
Patlak göz. Ama güzel. Boyu güzel.
Yoklukta iyi.
Yemleri anında temiz. Bak ben ne yakalamışım.
Hah, onu yem yap işte. En alta tak.
Aynen değil mi? Olsun, güzel. Hamsi mi? <laughs> Bu ne? Bu nedir ya? Abi büyük balık yakalamak isterken <laughs>
Gösterme paket. <laughs>
kalama aldı bu. Hamsi mi bu abi? Hamsi değil mi?
Bakayım.
Şey ki. <laughs> Yok yok yapı.
Kefali hamsidir ya. Aynen hamsi gibi ya.
Hamsi hamsi. Kral sen nereden geldin ya?
Evet, vallahi helal olsun. Vallahi
Ama çupra değil ya. İlk basınca bir çupra gibi oluyor.
50.
aynen. Ağır basıyor.
Ondan sonra salıyor kendini.
Mehmet abi girdik ya abi, yaşlı sınırı girdi ya.
Hatta bıraktı mı ne yaptı? Yok, basıyor.
Daha 50. Usta bir adam. Bursa'da 50 yaşında eklen dedi. Benimki zaten 51'i buldu, olmadıydı. Nasıl nasıl geçirdik. Tamam, sene sene fark ediyor. Şimdi 92'de giren adam belki 54 yaşında emekli oluyor.
İki tane de ondan.
Ha, ama altı iyi.
Yaş olarak.
Tabi.
54 yaşında oluyor.
Üsttekinin bir hükmü yok.
Her seneye seneye katlar abi. Bir de biz anahtarlıyız. Şimdi biz girdik. 2000'de giren falan eden var ya. Ooo 66'ya vuracak.
Karagöz.
Neyse amma hareket var ha. Tekne gidiyor oradan şey oluyor.
Ama çok güzel.
Zibil gibi tekne.
Dur kardeşim, ben seni bırakacağım. Hiç merak etme. Sen çok küçüksün.
Motor onluk mu senin?
Efendim onluk abi. Senin kaçlık?
Koptu mu? Evet, bir tane daha geldi.
Anasını.
Hanos'tur. Hanos'un kralı.
Vardır burada başka şeyler de vardır ya.
Vardır da. Hanos müsaade etse.
Neler var burada? Burada.
Ya Hanos bir de benim iğnenin komple yuttu. İğneyi kesmek zorunda kaldım.
İğne gitti ha.
Midesine göndermiş.
Gitti. Ona. Ne yapıyoruz? Duruyor muyuz, gidiyor muyuz?
Nasıl istersen.
Bence gidelim ya. Şeyin karşısına.
Nasıl istersen. Evet. Çok güzel renkli, harika bir Hanos. Eti de lezzetli, yeniyor ama biz bunları bırakıyoruz. Hadi kendine iyi bak. Evet, dönüş yolunda yavaş yavaş sırtı çekiyoruz kıyıdan. Bakalım nasibimizde bir şeyler olacak mı? Ama çok güzel bir yermiş burası ya. Yani buralara denize girmeye falan gelinir yani Levent abi. Çok beğendim.
Ama şey yok.
Hı? Burada müren bile olur ya. Benimkini çekmiyorsun. Hayır, torik monik gelebilir yani bu hızla.
Abi telefon var bir şey.
Çöp gibi bir şey abi. Evet, Levent abi bugün denizi bayağı bir temizledi. Levent abi sana teşekkür ederiz yani. <laughs>